Merhabalar, bugün de sizlere öğrencilere yönelik akıllı cep telefonu nasıl olur, nasıl alınır ve ne alınmalıdır? Bundan bahsedeceğiz. Tabi bundan önce öncelikle videoların altına gelen sorulara bakıldığında beş yüz T L param var, e, hangi telefon alabilirim? Veyahut da bin T L arasında bir tele param var, hangi telefon alabilirim? Ya da bin T L ile bin beş yüz T L arasında bir telefon istiyorum. Ne alayım? Beni yarı yolda bırakmasın. Oyun oynayayım, Facebook'a gireyim, Instagram'a gireyim, Twitter'da yazışayım, chatleşeyim. Bunları yapayım ama telefonda donma, kasma, ısınma olmasın. Böyle sorular çok geliyor. beş yüz T L'm var. beş yüz T L'lik bir telefon almak istiyorum. Ne alayım? Hangi modeli alayım? Özellikle orta okul öğrencileri, lise öğrencileri bakın. Şu an burada, e, gelen sorular arasında iPhone beş S mi alayım? Yoksa bir videomuz var mesela J beş tanıtımını yapmışız, incelemesini yapmışız. J beşi mi alayım? Şimdi iPhone beş S'in fiyatıyla J beşin fiyatına bakıldığında arasında yedi yüz sekiz yüz T L fiyat farkı var. Bakın fiyat farkı çok önemli. Şimdi bu fiyat farkı neye göre oluyor? Şimdi elimizde Türk Telekom'un bir telefonu var. Huawei ile anlaşmalı olarak yapmış olduğu bir telefon. Sonuçta Türk Telekom, Turkcell, Vodafone ülkemizde fatura üstüne. Z T Blade vardı firması. Çin'de büyük bir firma o da. Onunla anlaşmalı yapılan telefonlar var. Mesela Türk Telekom Samsung'la da anlaşmalı bir telefon çıkardı. Samsung Galaxy Grand Max. L G ile anlaşmalı telefonlar çıkartıyor. K sekiz. Bakın K-, Türk Telekom'un, e, L G ile anlaşmalı ortaklaşa üretmiş olduğu bir telefon. Sonuçta kendi başlarına telefon yapıldığında operatör telefonları pek satmıyor. Şu an bakın, e, şu an Turkcell'in en son modeli Turkcell T yetmiş. Fiyatı oldukça da uygun. Ha, şu var, e, operatör telefonları pek de uzun vadeli kullanılmıyor. Yani şu an yapılan genel kullanıcı testlerinde bu gözüküyor. Şimdi elimizde bir Türk Telekom'un telefonu var. Honor yedi. E, piyasada şu anda bin üç yüz T L. Bakın bin üç yüz T L, bin iki yüz elli T L, bin iki yüz T L ile bin üç yüz T L aralığında. Net bir şekilde, çünkü serbest piyasa olduğu için bazı mağazalar karlılık payını biraz daha düşürüp daha uygun fiyata verebiliyor. Telefon beş nokta iki inçlik bir ekranı var. Şimdi bu telefon, e, genel kullanıcı testlerine bakıldığında en büyük şikayeti telefonda ısınma. Bakın bu ısınmanın en büyük sebebi telefonu aktif olarak kullanma, bir de yazılım güncellemesi. Şimdi bu telefonu, bu telefonu aldık. Ya sonuçta bu telefon Huawei G yedi de vardı bizde. G sekiz, G dokuz da çıktı. Şimdi bu telefonları, e, Türk Telekom Huawei ile anlaşma yaptı. Telefon bin üç yüz T L. Ben buna bin üç yüz T L para vereceğim. Telefonu kullanacağım. iki aydan sonra telefon arıza yapacak. Ben mutsuz olacağım. Öğrencilere sesleniyorum buradan. Sonuçta yani şu an ben, e, lise bire yeni geçtim. Lise bire yeni geçtim. Bir telefonum vardı. E, Samsung S üç Mini'm vardı. Sonuçta sekiz çekirdekli, yirmi megapiksel arka kamera, sekiz megapiksel ön kamera.
Performansı bayağı bir yüksek. Böyle bir telefon almak istiyorum. Yani elimde de bin ile bin beş yüz T L arasında bir para var. Bu telefonu almak mantıklı mı? Bunu mu alayım yoksa Samsung Galaxy A beşi mi alayım iki bin on altı? Yoksa A üçü mü alayım? Ya da Samsung Galaxy J yediyi mi alayım iki bin on altı serisi ama? Şimdi bunlar mesela L G K on, L G K on mu alayım? E düşünüyor. Herkes mesela arkadaşı beş S kullanıyor. Ben de beş alayım bari. Arkadaşım dört S kullanıyor. Çok memnun. Ben de dört S istiyorum. Ama dört S eskidi. altı S, altı S Plus, iPhone yedi, yedi Plus bunlar çıktı ama benim gücüm buna yetiyor. Ben bu kadar parayla bu telefonu alacağım. Peki bu telefonları, bu, e, Turkcell, Vodafone, Türk Telekom operatör telefonları ne kadar mantıklı ve verdiğimiz parayı hak ediyor mu? Bakın bu telefonların içinde, e, çok memnun kalan kullanıcılar da var, memnun kalmayan kullanıcı da var. Şimdi bu telefon Android. iPhone dört S, beş, beş S bu telefonu kullanan bu telefonu kullandığında bunda en çok alacağı keyif beş nokta iki inçlik bir ekran. iPhone'larda beş S'ten sonraki serilerde, beş S'den sonraki serilerde böyle bir ekran yok. iPhone altı, iPhone altıdan daha büyük ekran olarak baktığımızda. Geniş, güzel. Android bir de daha hızlı erişim. Sonuçta Android kullanıcısı farklı, iOS kullanıcısı farklı. Ama ben öğrenciyim. E, ailemden büyüklerim, aile ebeveyn, anne, baba, abla, abi ya da kardeşimi alacağım. Bu telefon mantıklı olabilir mi? Bu telefonu genel kullanıcı testleri nasıl, başarılı mı? Bakın şunu söyleyeyim. Huawei gerçekten ülkemizde pek bilinmese de diğer ülkelerde gerçekten gün geçtikçe pazardaki payını artırıyor. Birinci sırada müşteri memnuniyeti alıyor. Telefonda herhangi bir sorun mu var? Onu bize kargo ile yollayın, hop yenisini yolluyorlar. Kapalı kutu bir üst modeli. Ha, ne oldu? L G başladı buna, H T C başladı, Vestel, Vestel dahi bunu yapıyor. Bakın ülkemizde Vestel, Vestel dahi kullanıcı, müşteri memnuniyeti. Ha, bazen kullanıcı hatası olsa bile yeni telefon gönderiyor. Neden? En güzel reklam müşteriden, ağızdan yapılan reklamdır. Şimdi bu telefonlarda ısınma durumu, oyun performansı. Mesela G T A'yı oynayacağım. Öğrenciler çok, ortaokul öğrencileri çok oynuyor. Liseliler de gerçi herkes oynuyor yediden yetmişe. yediden yetmişe biraz abartılı oldu ama herkes oynuyor. E ben şimdi soruyorum. Bu telefon şimdi sekiz çekirdekli. yirmi megapiksel bir arka kamerası var. Ön kamerası da sekiz megapiksel. Benim işimi görür mü? bin üç yüz T L eder mi? Eder. Bakın Samsung Galaxy A beş iki bin on altı. Samsung Galaxy iki bin on altı A beş.
Orta segmentte bir telefon. Türk Telekom'da Honor yedide e, T T yüz yetmiş beş var Türk Telekom'un. O biraz daha az segmentte. Ekranı geniş ama. beş buçuk inç. Onun ekranı daha büyük. beş nokta ikilik bir işte ekranda bir telefon yapmış. Samsung Galaxy A beş. Yani Samsung Galaxy A beş iki bin on altı bununla kafa kafaya aynı. A yedi biraz da ekranı geniş olduğu için onunla kıyaslamasını yapamıyoruz. Çekirdek, RAM, kamera performansı, hafıza durumu yüz yirmi sekiz gigabayta kadar hafıza kartı takıp artırabiliyorsunuz. Telefon bu şekilde. Hafıza kartı takma yeri, sim kart takma yeri, ikisi aynı anda takabiliyorsun. Ön kamerada örnek veriyorum flash olması. Ön kamerada flash olması da aslında e, bazı kullanıcılar akşamları böyle resim çekilmek istediklerinde telefonda ön kameranın flaşı bazılarında pek randımanlı olmuyor. Ama H T C e, E modeli vardı. Ön kamera süper. General Mobile beş Plus'ta da çok güzel bir kamera var. Ama şu var, e, General Mobile beş Plus dokuz yüz doksan dokuz T L Türkiye'de lansman fiyatı bulunmakta. Şimdi o telefonda üç gigabayt RAM var. Arka kamera, ön kamera on üç megapiksel. Şimdi bir arkadaşım, erkek arkadaşım ya da kız arkadaşım General Mobile beş Plus aldı. Ben Discovery'nin ilk modelini kullanıyordum. Çok memnundum. Örnek veriyorum. Bir e, kullanıcısı kullanıyor. Ama başka bir kullanıcı şarj soketi. Telefonun şarj soketi hep bozuluyor, hep bozuluyor, hep bozuluyor. Bu nasıl bir sorundur? General Mobile beş Plus'ta bu şarj soketi sorununu çözdü mü? Bunlarla alakalı geri bildirimler geliyor mu? Gerçekten çözdü. İlla ki sorun oluyor ama daha çok teknik servise giden General Mobile beş Plus modelleri daha da azaldı. Bakın bunu Discovery iki Plus'tan sonra zaten çözmüştü şarj soketi mevzusunu. Peki iPhone'larda iPhone altı, iPhone altı S, iPhone altı S Plus bu modellerde şarj soketi sorunu olmuyor mu? Bu telefonda donma olmuyor mu? Oluyor. Her telefonda oluyor. Her telefonda donma da olur, kasma da olur, yavaşlama da olur. Bazen biri arar, ekranı böyle parmağınla açmaya çalışırsın, açılmaz. Uğraşırsın böyle açmaya çalışırsın, açılmaz. Yani bu telefonu sizin e, nasıl kullandığınızla alakalı değil. Telefonun bazen gücü de yetmiyor. Verdiğiniz rakamla alakalı. Şimdi bu telefonu biz elimize aldık. E, gayet hızlı seri bir telefon. Genel kullanıcı testlerine bakıldığında telefonda e, gelen şikayetlerin başını birinci sırayı ısınma. Metal bir kasa. Ya ısınma her telefonda olur. Kullanımla alakalı. Şimdi bilgisayarın canını çıkarırsın ya. Telefonun da aynı şekilde canını çıkarırsan bu sefer olmaz. Potansiyeli belli. Yani potansiyeline göre hareket ederseniz Daha uzun kullanmış olursunuz. Şimdi ben kendim Samsung Galaxy S beş kullanıyorum. Suya, resim suyun altında videoda çekiyorum, resim de çekiyorum. Ama tabii bir on on beş dakikadan fazla tutmuyor. Belirli bir zamandan sonra telefonun da bir ömrü var. Yani telefon da belirli bir zamandan sonra aşınır, eskir. iPhone altı S Plus kullanıyorum. Şarjı mükemmel gidiyor. Fiyatı. Şimdi herkes o telefonlara almak istiyor. Herkesin bir hayalinde bir telefon vardır. Herkes hep en pahalı telefonu ister. İster ama alamaz. Şimdi bizim burada amacımız ne? Türk Telekom Honor yedi telefonu gerçekten güzel. Akıllı cep telefonu. Mantıklı bir kullanımı var. Fiyatı da çok makul. Orta segmentte bir cep telefonu istiyorsanız. Yani sorsanız ki bana Samsung Galaxy A üç iki bin on altı mı alayım, Türk Telekom Honor yedi mi alayım? Şimdi bunda marka Samsung, bakın e, alırken satarken düşün yani e, popüler bir marka değil. Mesela ne diyelim? Mesela iPhone'la Samsung zaten çok popülerleşti. E, fiyatları dudak uçurtacak rakamlar dahi olsa hiç kimse tarafından şey olmuyor böyle. Çok yüksek falan. Yok. Çünkü yaptığını yapıyorlar. Şimdi farklı bir marka. H T C, L G, Huawei, Vestel, Casper bunlar. Bakın Casper da seriye taktı. Casper Via A bir, M bir, E bir seriler çıkmaya başladı. Sürekli modeller çıkartan firmalar gün geçtikçe büyüyor demektir. Yani bu telefon Samsung, Samsung'dan örnek verelim ya da iPhone'dan örnek verelim. iPhone gün geçtikçe büyüyor. Telefonun ebatı gün geçtikçe büyüyor. Telefonun RAM'leri artıyor, kamerası artıyor. Bakın bunlar çok önemli. Bunların hepsi kullanıcı feedback, yani geri bildirim. Geri bildirimlere göre hareket ediliyor. Şimdi bu telefon üretilmeden önce, ilk önce telefon üretiliyor. Telefon üretildikten sonra satışa sunuluyor. Satışa sunulduktan sonra birinci parti, ikinci parti, üçüncü parti üretimleri var. En çok hangi sorunlardan şikayet geliyor? Tabii ki bu binlerce testlerden, aşamalardan geçiyor. Ama şimdi ben e, burada muhterem güzel kardeşlerime sesleniyorum. Özellikle öğrenci kardeşlerim. Çünkü bu videoyu özel olarak öğrencilere özel olarak yaptık. Hem okulların açılması, hem yeni bir hediye, hem yeni bir cep telefonuna geçmek isteyen öğrenci kardeşlerime yönelik bir videodur. Bunu özellikle belirteyim size. Şimdi bin T L altında bir akıllı cep telefonu almak istiyorsan tabii bu telefonu alabilmen için üstüne biraz daha ekleme yapman lazım. Sonuçta telefonun kamerası, çekirdeki RAM olayı, hafızası. Bakın hafıza çok önemli. Artık sekiz gigabayt hafızalı telefonları kimse almıyor. Samsung J iki, J beş sekiz gigabayt hafızası var. Çünkü niye telefona hafıza kartı taksan bile telefonda donma kasma oluyor. Yani buradan akıllı bir cep telefonu almak istediğinizde ilk önce telefonun hafızasına çok önemli. Bakın kendi dahili hafızası. Dahili hafızası. Telefonun kendi dahili hafızası. Artırabilir hafıza kartını söylemiyorum. Dahili hafıza. on altı gigabaytın üzerinde olsun.
Çünkü uygulama yükledikçe telefon doluyor. Doldukça kasıyor. İhtiyacınız olan uygulamalar olur. E, oyunlar olur. Bakın oyun, sosyal ağlar telefonda olmazsa olmazlar. Hatta bazı telefonlarda sosyal Facebook, Twitter, Instagram yüklü. Otomatik WhatsApp bile otomatik yüklü. Siz kendiniz indirmeyle uğraşmıyorsunuz. Telefon içinde dahili hafızaya ek olarak yüklü olarak geliyor. Bu peki bunun bir artısı var mı telefona? Tabii ki artısı var. Siz yüklemeyle falan uğraşmıyorsunuz. Telefonun kendi içinde mesajlar var ya, mesajlar. Aynı onun gibi yüklü olarak geliyor. Yani silmek istediğinizde silemiyorsunuz. Şimdi bu telefonu aldık biz. Telefonun içinde Türk Telekom Vodafone yedi Stylus modeli de vardı. Bu operatör telefondan Turkcell T yetmişte de var, T altmışta, T ellide de var. Telefonu operatör telefonlarında içinde operatöre yönelik uygulamalar özel olarak yüklemiş operatörler. Çünkü Turkcell'im ben. Telefonu kendi adıma özel yaptırıyorum. Sonuçta Turkcell'in telefonu Turkcell'in segmentinde ve içinde Turkcell uygulamaları var. İşte akıllı T V olur, Turkcell ve e, hızlı işlemler olur. Mesela Türk Telekom telefonu, Türk Telekom online işlemler. Telefon içinde yüklü. Bakın bunlar telefonu otomatik olarak dahil hafızaya ekleniyor. Telefon hafızası daha da sizin kullanabileceğiniz alan daralıyor. Mantıklı mı? Hiç mantıklı değil. Ama firma kendi ürününü, kendi reklamını da bir şekilde yapması gerektiği için o uygulamaları içine yüklemiş. E, bu bana pek mantıklı gelmiyor. Ama şu var, e, siz e, değerli öğrenci kardeşlerime sesleniyorum. Bu telefonu e, operatör telefonu sonuçta fatura üstüne vadeli. Mesela bu Turkcell T yetmiş de olabilir. Vodafone yedi Stylus da olabilir. Bu üç model şu an mesela Vodafone, e, Turkcell, Türk Telekom operatörleri en son segmentteki akıllı cep telefonları. Ha, bunun mantıklı almanın yönü fatura üstüne alabildiğinizde yirmi dört ay vadeli, zaten kredi kartına taksit yok. İlerleyen günlerde çıkacak diyelim. Biz babamıza, annemize bunu al dediğimizde biraz daha alırken yani daha rahat davranabiliyor. Ya operatöre güveni varsa bu telefona da otomatik olarak güveni var. Ama şu var, e, bu telefon mesela Huawei. Mesela bu şeyi gördüğünüz gibi mesela bu G yedi, elimizde G yedi vardı. Bir önceki videomuzda zaten bunun tanıtımını yapmıştık. E ne vardı? G yedi çıkmıştı, G sekiz çıktı, G dokuz çıktı. Şimdi Honor yedi eğer gerçekten istediği rakamlar alırsa Honor sekiz, Honor dokuz böyle seri devam eder. Çünkü telefon firmaları hep bunu yapıyor. Samsung ne yaptı? J bir, J iki, J üç, J beş, J yedi seri tuttukça o seriden belirli bir satışı alıyor. Aldıktan sonra üst segmentleri çıkarmaya çalışıyor. Aynı rayda ama J serisinde. Mesela S serisinde de aynı şekilde S yedi, S yedi Edge, S sekiz öyle seri gidiyor. Note serisinde. Note yedi.
Note yedileri biliyorsunuz piyasadan geri toplatıldı. Ya olabiliyor. Telefon patlaması şu an günümüzde çok popüler. Twitter'da, Instagram'da, Facebook'ta videoları çok izleniyor. YouTube'da dahi videoları var. Telefon patlaması. A V M'de alışveriş yaparken, para öderken telefon birden alev alıyor. Kameralara canlı canlı kayıt izleyebiliyorsunuz. Bakın bunlar da telefon firmaları olan güven gidiyor. Ama şu var, yapılan bir araştırmada o telefonlarda ki çoğunlukla batarya sorunu olan telefonlarda öyle patlama oluyor. Yani sıfır aldığın telefon öyle hemen patlayacak diye bir şey yok. Bu durumda da yani insanlar telefon kullanmaya korkar. Bizim burada amacımız özellikle öğrenci kardeşlerimiz akıllı cep telefonu almak isterken telefonun kamerası, RAM'i, hafızası, dahili hafızası, gigabaytı, bunlar çok önemli. Arka ve ön kamera. Çok Instagram'a resim yüklüyorsam, çok ön kamerayı kullanıyorsam ön kamera performansının daha iyi olması gerekiyor. Telefonda oyun oynuyorsunuz. Telefonda ben çok oyun oynuyorum. Isınma, ısınma durumu az olsun, RAM'i yüksek olsun. Isınma durumu da her telefonda oluyor ama sizin yüklediğiniz oyunların gigabaytına göre değişiyor. Sizin burada ya, size çok büyük görev düşüyor. Telefonu almak isterken yapmanız gerekenleri tekrar sayıyorum. Kullanıcıya göre bakın. Ben telefonda hiç oyun oynamıyorum. Ben sadece resim çekilirim. Böyle ön kamera, arka kamera, gördüğüm güzel şeyleri çekerim. O zaman telefonun kamerasını, kamerası iyi olan bir telefon alacaksın. Araştırmanı ona göre yapacaksın. Telefonda çok oyun oynuyorum. RAM'inin, hafızasının yüksek olmasına özen göster. Telefonda çok internete giriyorum. Bataryasına önem göster. Honor yedi, üç bin yüz miliamper batarya, mah batarya. üç bin yüz. Bakın bataryanın gücü ne kadar iyi olursa siz de o kadar uzun dakikalar, saatlerce vakit geçirebilirsiniz. İster Wi-Fi'den bağlanın, ister dört nokta beş G'den bağlanın. Hiç sıkıntı yok. Sizin burada kendinize sıkıntı yapmadan telefondan ne istiyorsunuz? Hem onu oyun oynarım. Bak internetsiz oynanan oyunlar da var. İnternetten online oyun oynarım, canım sıkılır Facebook'a girerim, Instagram'a girerim, chatleşirim, Twitter'dan haber okurum, YouTube'a girip video izlerim. Canım yani canım ne isterse onu yaparım diyorsanız bu telefon tam sizin ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir segmentte. Ama ilerleyen aylar, yılları takip ettiğinde her telefonda içeride bir bellekte dolmalar olur. Dolmalar olunca bu da telefonun yavaşlamasına, kasmasına sebep olur. Yani ne olur? E, telefona bir hard format, hard reset yaptıktan sonra bir de yazılım güncellemesi geldiyse onu da kabul edersiniz. Bu şekilde ne olur? Telefon yeni aldığınız gibi olur. Rahat rahat yine aynı şekilde kullanırsınız. Ama gün geçtikçe daha hızlıya alıştığımız için böyle hep daha iyisini al. Sonuçta e, şu an bir düşük model kullanıcı bir telefon aldığında yeni telefon eski telefonu hiç umursamıyor. Ne kadar anısı olursa olsun bir kenarda saklar. Belki satmaz ama anısı vardır sonuçta. Ama yeni telefon daha hızlı, resimler daha kaliteli, daha uzun şarjı gidiyor. Bunlar çok önemli.
Yani siz de yapmanız gerekeni ona göre ilk önce bir çalışma yapın. Nasıl bir telefon istiyorum diye. Ve ne kadar fiyat aralığında telefon istiyorsun. Ben mesela e, şunu gördüm. iPhone, iPhone, iPhone ya da Samsung Note yedi, S yedi Edge. Ya şimdi televizyonda reklamları dönüyor, internette reklamlar dönüyor. Canlı canlı telefonun demolarını inceleme fırsatın oluyor. Bir de telefonun fiyatı yüksek olunca daha bir cezbediyor. Alma gücü az olduğu için. E şimdi iPhone altı, altı S herkeste görebiliyoruz. Samsung S yedi, S yedi Edge herkeste görebiliyoruz. Tuşlu telefon. Amcalarda, dedelerde, nenelerde, annenelerde görebiliyoruz. Hatta gençlerde de var. Niye? Şarjı uzun gidiyor. Şimdi yaşlı yetmiş yaşında bir amcaya baktık. Dokunmatik telefon kullanıyor. Amca sen bu telefonu neden kullanıyorsun? Oğlum Facebook'a giriyorum diyor. Ne oluyor? Facebook'ta. Facebook için o telefonu kullanıyor. Amca konuşma yapıyor. Yok diyor, konuşmam. Başka bir yaşlı babaanneye soruyoruz. Ne yapıyorsun telefonda? Alo derler, açarım konuşurum. Şimdi öğrenci kardeşlerim, siz dediğim gibi yapmanız gerekenleri madde madde halinde söyledim. Bu şekilde devam ederseniz akıllı randımanlı bir telefon alırsınız. Ha, bana tavsiye olarak sorarsınız. Videoların altına zaten çok yorum geliyor. Bu telefonu mu alayım? Samsung A beş iki bin on altıyı mı alırım? Benim zaten direkt verebileceğim markadan dolayı bir de G K T, gerçek kullanıcı testleri. Şimdi telefonda en çok ne yapıyorsun? Film mi izliyorsun? Video mu izliyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Ne bileyim Facebook'ta, sosyal ağlarda, Twitter'da, Instagram'da yoksa bol bol resim mi çekiliyorsun? Ne yapıyorsun? Bunlar çok önemli. Siz de telefonda ne yapacağınıza karar verin. Hepsini bir arada mı yapıyorsunuz yoksa sadece internete girerim, sadece Facebook olsun ya da WhatsApp sadece olsun yeter bana diyorsanız sıkıntı yok. Rahatlıkla alabilirsiniz bu telefonu. Çok teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için. Hoşça kalın.